Değerli dostlar, bugün yine sosyal medyada dolaşan bir iddiayı ele alacağım. Salatalık ve ananası karıştır, bağırsaklarını temizler, toksinleri söker atar. Böyle bir şey yok. Bilim böyle çalışmaz. Vücudun çöplüğü bağırsaklar değil, bağırsakların doğal temizleme sistemi zaten var. Lütfen bu tür mucize tariflere kanmayın. Evet, ananasın bromelain enzimi sindirime yardımcı olabilir. Evet, salatalık su içeriğiyle hafif bir hidrasyon sağlar. Ama ikisini blenderdan geçirince kolon detoksu diye bir şey ortaya çıkmaz. Bilimsel literatürde böyle bir kolon temizliği mekanizması yok. Asıl detoksu yapan organlar karaciğer ve böbreklerdir. Onları güçlendiren ise böyle mucize paylaşımlar değil, doğru beslenme, lif alımı, su tüketimi ve düzenli yaşamdır. Bu tür videolar insanlara hızlı çözüm vaat eden ama hiçbir klinik değeri olmayan yanılsamalardır. Gerçek orada duruyor. Bağırsak sağlığı liften, probiyotikten, düzenli hareketten ve gerçek beslenmeden beslenir. Blender mucize yaratmaz, bilim yaratır.